Kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri bugün Mersin Çamlıyayla'dan selamlıyoruz. Çamlıyayla'nın mis gibi çam kokulu orman havasında, odun ateşinde nişastasız, çok az şekerli, sağlıklı mürdüm eriği pestili yapacağız bugün. Şayet videomuzu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Hepinize şimdiden iyi seyirler dileriz.
Berna demeli burası neresi? Seneye geleyim de göreyim.
Leğende on kilo kadar temizlenmiş, doğranmış erik var. Ona yarım kilo kadar toz şeker ekliyoruz. Sulanması için bir de meyvemiz çok fazla tatlanmadı bu sene. Ağzını kapatacağız. Sabaha kadar biraz sulanmasını bekleyeceğiz. Yarın kaynatacağız.
Ama hadi göster.
Kaynama başladı. Rengi döndü. Dibi tutmasın diye sık sık karıştırıyorum. Altındaki ateşi çok harlı tutmuyorum. Bir tane kütük attım. Onun aleviyle pişiyor. Çok harlı olursa hemen yanıyor. Az olursa da kaynamıyor.
Aynen. Hadi bak sana bir eleman önerdim. Tamam. Eski seyahat arkadaşımız al getir. Tamam. Hatta e, cumartesi.
Erik kaynadı. İyice yumuşadı. Şimdi altındaki ateşi çektim. Kapağını kapatacağım ve soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra blender'a vereceğim. Pestil malzememizi daha küçük bir tencereye alıyoruz. Rondodan geçirmemiz ya da mikserden ya da blenderdan geçirmemiz daha kolay olacak bu nedenle.
Evet, evet, soğuyunca pelteleşir. Belki şey olur yani.
Pestil malzememiz iyice koyulaştı, soğudu. Tepsilere, düz tepsilere mümkün olduğunca yağlı kağıt serdik. Üzerine pestil malzemesini döktük. Bir santim kalınlığında aşağı yukarı. Ve güneşe alıp kurumasını bekleyeceğiz. Ortalama iki gün içinde güneşten alacağımızı düşünüyorum. Daha önceleri çok ince dökmüştük. Beğenmedik. Bu sefer biraz kalınca dökmeyi istedik.
Pestilimizi bu yağlı kağıtlara sereli yirmi dört saat oldu. Hava çok sıcak olduğu için e, kağıdından ayrılmaya başladı. Biz kuru yanları kaldırmaya başlayacağız. Evet, kağıdı bırakıyor. Biraz daha kurusun bu tersi, öyle mi?
Hı hı, akşama kadar kalsın.
Bırakmıyor mu?
Ya çekerim de ama şey olur yani, ne bileyim.
Evet, yo yo, henüz tam kurumamış.
Bak, yoksa çekerim de şey var.
Yo, çıkıyor, evet.
Ama şey kuruyacak.
O zaman bunu da çevirelim.
Onu da çevireceğim. Aslında hepsine bakalım.
Dışarıda yağmur yağıyor. Onun için çardağın altına aldık. Burada çalışıyoruz. En güzeli bu şekil kesilenler. Arasına bir parça ceviz konulup ya da böyle sade olarak tüketilebilir. Bence de bu kesim çok daha güzel.
Pestilleri böyle düzgün zeminli kaplara yerleştirip buzdolabında saklayacağız. Çok serin yerlerde buzdolabı gerekmeyebilir. Çünkü içinde koruyucu yok. O nedenle dışarıda saklarsak bozulabilir. Ben bu nedenle buzdolabında saklıyorum.
Bak görüyor musun? Yapışmadı. Tek tek alıyorum. Evde de aynı şey olacak. Hatta dolapta biraz kuruyacak. Ee, sen onu servis yaptığında gevşeyecek.
Buzdolabında kuruyor zaten soğuktan.
Hı hı.
Dışarıda gevşiyor.